Ey hasta olup şifa bekleyen kardeşlerim! Bu hastalık senin için azap değil, belki de ilahi bir rahmettir. Çünkü Üstad diyor ki, hastalık sabırla geçerse geçmiş günahların affına vesile olur. Her ah deyişin Allah katında bir bağışlama olabilir. Her acı kalbini arındırmak için gelen ilahi bir derstir. Yine Üstad, bir saat hastalık bazen bir gün ibadet hükmüne geçer. Unutma, doktor sebeptir, ilacı verir ama şifa yalnız Allah'tandır. O şafidir, yani gerçek şifa veren. Kalbine afiyet verecek olan O'dur. Maddi şifadan da öte ruhuna merhem olacak olan. Senin duanı işiten, seni yalnız bırakmayan Allah'tır. O halde sabret, dua et ve teslim ol ve şu duayı tekrar et. Ya Şafi, Ya Kafi, Ya Muafi, eşfini bi rahmetike ya Erhamer Rahimin. Çünkü asıl şifa Allah'a dönen kalptedir. Vesselam.